Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere Trendyol'da mikro ihracat yapıyorsanız, Avrupa ülkelerine satış yapıyorsanız ve giyim sektöründeyseniz sizi ilgilendiren çok önemli bilgi var. Geçen hafta Trendyol bu bildirimi bize gönderdi. Sizlere de mail olarak gelmiştir ama belki gözünüzden kaçmıştır, belki size iletilmemiştir, görmemiş olabilirsiniz. Bu konu hakkında size bilgi vermek istiyorum çünkü önemli bir konu. Tabii ki bu güncellemeler şu anki videonun çekildiği tarihte olan bilgiler. Belki bu videoyu daha sonra izliyor olabilirsiniz. O zaman da tarihine bakarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü biz her videomuzu yeni güncelleme çıktıkça o tarihte yeniliyoruz, yenisini çekiyoruz. Profilimizde de hepsine ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz videolarımızı. Konuya dönmek gerekirse eğer Trendyol satış yapıyorsanız zaten mikro ihracatınız açıktır. Ve bu ülkelere satış yapıyorsunuz. Kiminizde sadece Azerbaycan açıktır, kiminizde Körfez açıktır, kiminizde Avrupa açıktır, kiminizde de hepsi açıktır. Bazılarınız daha açılmamış da olabilir. Çünkü en çok buradan soru alıyoruz. Neden bizde hepsi açık değil? Bu kesin bir cevabı yok. Trendyol bize kesin şu sebepten dolayı da bir sebep sunmuyor, söylemiyor bunu. Ama bizim öngörülerimiz var. Bunlar mağaza yaşı olabilir, mağaza trafiği olabilir. Kategorinizin o taraftaki hızlılığı olabilir veya kategoriniz daha henüz o ülkede açılmamış olabilir. Bunun gibi bizim öngördüğümüz bir sürü sebep var aslında. O yüzden bu konuda size kesin bir şudur diyemiyoruz ve biraz havada kalan bir konu burası. Şimdi peki bu güncelleme nedir? Giyim sektöründekileri neden ilgilendiriyor? Aslında ihracat yapan, mikro ihracat yapan kişiler bunu bilir. Bizler de biliriz aslında. Aslında Trendyol da biliyor bu konuyu. Ama maalesef Trendyol ilk başta her zaman yeni bir şey açtığı zaman herkese gel gel yapıyor ve herkesi alıyor içeriye. Ve tüm ürünlerimizi sokmamızı istiyor. Tabii buna yetkiyi bize bırakıyor ama teşvik ediyor bu şekilde. İlk başta böyle çıkacak sorunları veya bunları düzeltmemiz gerektiğini bize söylemiyor. Bu da Trendyol'un bir dezavantajlarından biri olarak söyleyeyim. Bir eleştiri olsun benden. Çünkü şimdi herkes oraya giriyor. Belki firmanın 1000 tane ürünü var, 1000 tane yüklüyor. Hazır satışlar başlıyor ve birkaç ay sonra şöyle bir durum var, bunu düzeltmeniz lazım diye bize bildirim geliyor. Bu da tabii ki satıcılarda maalesef bir iş yükü yaratıyor. Bunu da istemiyoruz aslında. Umarım bunda daha güncelli bir şekilde devam ederler. Bu şekilde çalışmaya devam etmezler diye umuyoruz. Peki şu an bizden istedikleri ne? Bizden istedikleri şu: giyim sektöründe satış yapıyorsanız ve ürünler Avrupa'ya gidiyorsa mutlaka bu ürünlerin iç etiketi olmak zorunda. Ve iç etiketinde mutlaka ürün içeriği belirtilmek zorunda. Bu sadece %100 pamuktur veya pamuk üründür yazmanız yeterli değil. %70 pamuk, %30 polyester vesaire. Ama %100 pamuksa %100 pamuk yazabilirsiniz ama yüksek oranda pamuk varsa direkt pamuk diyemezsiniz buna. Oran olarak belirtmek zorundasınız. Aynı şekilde bu ürünün yıkama talimatı nasıl ütülenir, varsa bir saklama koşulu nasıl saklanır, bunun hepsini iç etiketinde belirtmek zorundasınız. Zaten iç etiketsiz ürün göndermeniz imkansız. Böyle bir şey sakın yapmamanız gerekiyor. Böyle ürünleriniz varsa şu an satıştan kaldırmanız gerekiyor.
Aynı şekilde bu yazdığınız bütün etiketteki açıklamalar İngilizce olmak zorunda. Ve aynı şekilde Türkçe de olsa sizin ürünü açtığınız yerde bu içerikleri etiketinde ne varsa ürün açıklama kısmına da girmeniz gerekiyor. Bunu da istiyor Trendyol. Çünkü onlar onu çevirerek orada İngilizce bir şekilde yayınlıyorlar. Siz Türkçe olarak orayı açmanız lazım. Peki diyeceksiniz ki bizim iç etiketlerimiz var ama Türkçe ne yapacağız? Her ürün etiketini söküp tekrar İngilizce etiket mi takacağız? Tabii ki öyle bir şey yapmayacaksınız. Biz şöyle çözüm bulduk. Sizin sattığınız ürünler bellidir. Oranlar da az çok bellidir. 4-5 tane firmalarımız kutu hazırladı. Kullandığımız barkod basma kağıtlarından da zaten aşağı yukarı o etiket boyutuna denk geliyor, iç etiket boyutuna. Onun üstüne oranları yazdık. Yıkama şartlarını yazdılar. Ve şu an ürün sipariş geldiği zaman hangisine uyuyorsa, uymuyorsa hemen yenisini çıkartıp üstüne yapıştırıyorlar. Öyle paketleyip öyle gönderiyorlar. Peki bunu yapmazsak ne olur? Bunu yapmak zorunda mıyız? Evet, bunu yapmak zorundasınız. Çünkü Avrupa'da bazı bu konudaki kanunlar ve kurallar katı. Bu gümrüğe takılabilir. Müşteri alır, içinde göremez, geri iade yapabilir. Gümrük de bunu inceleyebiliyorlar. Oranlarına bakıyorlar. Etiketi olması gerekiyor. Çünkü belli bir mevzuat var. Bu mevzuata uymak zorundasınız. Yani sonuçta Türkiye içi bir satış yapmıyorsunuz. Ürünü yurt dışına gidiyor. Yurt dışındaki alıcı da o içeride verdiğiniz bilgilere güvenerek başka bir ülkeden alışveriş yapıyor. Şimdi Trendyol bunu kesin ve net olarak söylemiş. Aynı zamanda şöyle bir ibare kullanmış. Bunları yapmazsanız, bunun harici ürün gönderirseniz size zarara yol açabilir ve bu süreçten dolayı hata sizden kaynaklı olduğu için bir zarar oluşursa bu zarar satıcıya yansıtılır. Yani size yansıtılacağını söylüyor ve biraz havada kalmış. Bu zararın ne olduğundan bahsedilmemiş. Ucu açık yani. Bu kargo bedeli de olabilir, ürünün bedeli de olabilir. Ama orada bir ceza kesilirse o cezanın bedeli de olabilir. Yani biraz açık, o yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda atıyorum ürün oranlarını yazdınız ama ürün isminde de şunu geçiremezsiniz. Mesela ipeksi bir kumaşı var. Açıklamada bunu geçiremezsiniz. İpek de çünkü bir kumaş özelliğidir. Bunun üzerine basa basa söylemişler. Yani ipeksi bir ürün yazmamalısınız. Ürün neyse onu yazacaksınız. Açıklama detaylı yazacaksınız. Ve mutlaka talimatlar içinde olacak. Eğer ürünün alt ve üst takımsa, alt üst takımının eğer içerikleri farklıysa hem alt iç etiketi olacak hem de üst iç etiketi olacak. Ve bunların açıklama kısmında da ürünün alt ürün içeriği şu, üst ürün içeriği şudur diye yazmanız gerekiyor. Bu konular çok önemli. Çünkü dediğim gibi belki Arap ülkelerinde böyle çok bir sorun yaşanmıyor. Azerbaycan'da çok sorun yaşanmıyor ama Avrupa'ya gönderdiğiniz zaman bu ürünler kontrol edilebiliyor. Kontrol edildiği zaman da iadeye dönebiliyor. Bu hem size iade masrafı olabilir, ürününüz boşa gidebilir, geri çekilemeyebilir ve her seferinde size masraf olabilir. Ve bununla beraber bize gelen bildirimde şöyle bir şey söyleniyor. Eğer bu durum gerçekleşirse, muhtemelen birkaç defa olursa olacaktır bu. Mikro ihracat satışınız kapatılabilir diyor. Şimdi sadece burada bir ürün yüzünden belki bütün oradaki satışınızı kaybedebilirsiniz.
O yüzden buradan gelecek ihlal puanları arttıkça mağazalar kapanmaya başlayabilir. Bu giyim sektöründe bugün böyle. Tabii ki biz bekliyoruz. Yani muhtemelen diğer sektörlerde de ihtiyaç olan durumlar var. Çünkü sadece giyimde böyle şeyler yok. Atıyorum başka bir sektörde de başka bir şartlar gerekiyor. Henüz onun için bildirim gelmedi ama dediğim gibi bu ürünleri biz düzeltmemiz gerekiyor. Eğer emin değilseniz de lütfen şu an ürünlerinizi şeyden kapatın. Mikro ihracattan kapatın. Düzenleyip ondan sonra atın ve emin notlarınızı atın. Dediğim gibi bunun en kısa çözümü bir etikette çıkartıp üzerine yapıştırıp iç etiketinin öyle gönderebilirsiniz. Eğer yapışkan çıkar diye düşünüyorsanız, yapışkan çok güçlü değilse oraya artık bir zımba da yapabilirsiniz. Bir şekilde onu oraya sabitlemeniz gerekiyor. Oraya gittiğinde üzerinde kalması gerekiyor. Dediğim gibi etiketsiz ürün hiç bahsetmiyorum. İç etiket olmayan ürünü gönderemeyiz zaten ama Türkçe olan da kabul edilmiyor. Bilginiz olsun. Tekrar söylüyorum üstüne basarak buna dikkat etmemiz gerekiyor. Umarım hepinize faydalı bir yayın olmuştur. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın videoyu lütfen. Sizin için her zaman iyi videolar çekmeye çalışıyoruz. Böyle yararlı bilgiler sunmaya çalışıyoruz. Bildirimleri açtığınız zaman biz video paylaştığımızda da sizin önünüze düşecektir. Hepinize bol satışlar diliyorum. Hoşça kalın.